Bugün bir yolculuğa çıkıyoruz ve bunu hayatımız için yapıyoruz. Hazır mısınız?
Mesleki Eğitim Merkezi nedir? Biliyor musunuz?
Öğrenmek için bize katıl.
Mesleki eğitim insanda doğuştan var olan cevheri işlemektir.
Mesleki eğitim emektir, geleceği görmektir.
İş dünyası bekle, mesleğimi öğrenip geliyorum.
Mesleki eğitimde okuyarak 11. sınıfın sonunda kalfalık belgesi, 12. sınıfın sonunda ustalık belgesi alabilirsin.
Güçlü Türkiye için mesleki eğitim.
Hem lisede okuyor hem de mesleğimi sektöründe öğreniyorum.
Ustalık belgesiyle kolayca iş bulabilecek
ve hatta kendi iş yerinizi açabileceksiniz.
Onlar bizim geleceğimiz, mesleki eğitimle geleceğimizi şekillendiriyor.
Haftanın bir günü okulda eğitimdeyiz.
Yeteneğinizi geliştirip yeni lezzetler ve yaratıcı pastalar tasarlamak istiyorsanız siz de bize katılın.
Bilgi özgüveni, özgüven cesareti arttırır. Cesur ol, mesleğini seç.
Burası Moda Tasarım Teknolojisi ve Tekstil Teknolojisi Atölyesi. Öğrencilerimizin becerilerini burada geliştiriyoruz.
Hem okuyorum hem de çalışıyorum.
İş arayan değil, iş kuran bir nesil için mesleki eğitim.
Mesleki Eğitim Merkezi'ne kaydolabilmek için 14 yaşında tamamlamış en az ortaokul mezunu olmalısın.
22 yaşını doldurmuşsan gerekli şartları sağladığın zaman kalfalık ve ustalık belgeleri alabilirsin.
Biz burada sadece dersi değil, geleceği de öğreniyoruz.
Sonra yeni bir hayatın kapısını aralayacaksın.
Biliyorum kaygılısın.
Korkmana gerek yok.
Artık bizimlesin.
Haydi gel hayallerine kavuş.
Burada güzel arkadaşlıklar da var.
Kısa zamanda özgüvenini geliştirecek ve hayata daha kararlı devam edeceksin.
Her gün yeni şeyler öğrenecek, öğrenmenin tadına vardıkça mutlu olacaksın.
Kariyer planlamanı birlikte yöneteceğiz. Rehberlik servisi her zaman yanınızda.
Temiz okul, temiz toplum.
Kendini tanımana ve sana en uygun mesleği seçmene yardımcı olacağız.
Alo, Esenler Mesleki Eğitim Merkezi, buyurun.
Usta öğreticisi bulunan bir işletmede çalışıyorsan işletmen devlet katkısından yararlanır.
Yaptığın işi severek yapmak istersin değil mi?
Kendini geleceğe hazırlamak için ne bekliyorsun? Haydi sen de mesleki eğitime kayıt ol.
Geleceğimizin başladığı yer mesleki eğitim.
Enerjiye hükmet, gücünü elektrikten al, MESEM'i seç.
Mesleki eğitim ile babamdan kalan mirası gelecek nesillere aktarıyorum.
Kaporta işi güç ister, sabır ister, bizde hepsi mevcut.
Haydi bize katılın.
Çalışıyoruz, paramızı kazanıyoruz, baba parası yemiyoruz.
Ustamın rehberliğinde mesleği öğreniyorum, geleceğe güvenle bakıyorum.
Milli ve manevi değerler ile gelişmeyi hedefleyen Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli kapsamında mesleki değerlere sahip, yaratıcı, yenilikçi, girişimci, üretken ve ekonomiye değer katan, ara değil ana eleman yetiştiren bir kurumuz. Sen de çalışma hayatında sadece çırak değil, nitelikli ana eleman olmak için bize katıl.
Haydi bize katıl!